Ya of, canım bir ağrı çekmişti, lanet olsun.
Koray pickini göstermek istemiyorsan bana alabilirsin. Ben en aşağıdaymış.
Yok ya, Ryze'ı alacağım. Ryze okey. Çok şampiyon yok bir de bu hesapta.
Valla takım güzel gözüküyor bizim ha. Aphelios, Ryze, Camille. Yine Hecarim alabilirim ya. Hecarim de olur, Zac de olur. Alın bir picklere de iyice. Jungle Ekko. Allah her şeyi alabilirim ya. Koray burada mısın?
Efendim?
Ne alayım sence? Zac mi alayım, Hecarim mi alayım? Hangisi daha iyi gider buraya?
Hecarim bence ya.
Hecarim mi alayım? Tamam, bir tane daha patlatayım. Önce olmadı. K gibi mi Hecarim? Ya Vayne var. Bir tane oynayalım, az önceki hiç içime sinmedi benim. Olmadı. Bir tane daha patlatalım arkadaşlar bu çarı. Zaten yayın uzun. Her şeyi oynarız bugün. Tank gitme, Ekko tek atar demiş.
Boş gelmiş.
Ha, bizim bütün...
Tank Ryze vurmuyor. Bakarız ya oyuna göre.
Bir de gank yok Koray.
Niye?
Biliyor adam bizi. <laughs> Belli değil mi?
Nasıl? Duola? Ne? Kim onlar?
Irelia ya. Türkçe yazmış ya.
Ha, bende all chat kapalı.
Koray üç level bakabilirim istiyorsan eğer. İstiyorsan değil, direkt baksan iyi olur da biliyor mu çocuk?
Yani biraz botunu bastı, biraz canı dolacak.
Ordu yok burada.
Ama yine de denenebilir.
Geliyorum.
Nice. Ekko'nun flash'ı yok.
Knight attı. Bu da flash attı. Güzel.
Güzel. Ah, W atamadım ya. W atacağım diye gittim.
Flash'ını attı mı?
Flash'ı yok. Evet evet evet.
Ha, Ghost'um olsa direkt keserim.
Smite'sız zor ya şu an. beş stack.
Botta Scuttle da olabilir Koray belki. Ghost da burada. Buraya gelebilirsin belki Koray.
Tamam, bakıyorum bakıyorum.
Aphelios da gelirse oynanır burası.
Ekko da geldi. Ekko'ya
Yavaş oynuyorum, yavaş oynuyorum.
nice.
Ejder'i de alırız aslında.
Alalım ya, tamam. Sonra birlikte midi pushlarız.
Wave'lerin durumu iyi gibi. Hı hı. Bir de yardım lazım değil mi? Hmm. Çok manam yok Koray.
Evet ve iki v bir yiyebiliriz yani.
Çok manam yok. Direkt push mu yapalım?
Tamam, E'si yok. Sıkıntı ya Ati.
Bekleyeyim biraz, atlarsa
Sıkıntı sıkıntı. Yo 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 yo. Keser şu an ya. Canımı görmüyor musun?
şey almış. M R almış. Tamam, base atayım ben. Ya okey. Ekko Red'in de galiba Red'i çıktı. Geleyim arkana dur.
Çok kötü oldu ya. Belliydi ya Freeze'den. Benim hatam.
Ve altı olsam şurada daha farklı.
Koridoru dondurunca harbiden lane bitiyor ya. Korkunç bir şampiyon.
Nice.
Rift'te olabilir mi bilmiyorum ben.
Buraya doğru ward'a gidiyor. Sen de olabilirler diyecektim.
Kaçtım ben red alıp.
Nice. Red'i de aldım.
Ya ben bayağı güçlendim, taşıyabilirim oyunu.
Ben de her türlü iş yaparım ya. Ryze oynuyorum zaten. Of, çok güçlü ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ignite yok.
Kazanırız bunu.
Bence de yok.
Benim Trinity'm falan bitti base'de. Top'a dive. Rift açacaklar ya. Bir de pushlayıp bakalım mı Koray oraya senin ultiyle?
Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Ultim de yetişiyor, az kaldı ultim. Oynamak lazım. Ghost basıp gelebilirim oraya.
Go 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 go.
Ghost'u bastım, ben geliyorum. Bir oynayalım ya.
Ultisi yok İrelia'nın.
Keseriz bunları, ben çok güçlüyüm.
Tamam. Flash'ı var.
Önemli değil.
Nice be. Hecarim tanrısı.
Ejder otuz beş saniye.
Ben oraya bir ping atayım.
Aha.
Aa.
Buna bakıyorum Koray.
Flash yok. Kazanırız.
Conqueror'um var, yavaş oynayacağım.
Ekko'ya sen Drake'e git ya. Camille geldi, keseriz onu.
Bunu da keselim ya, bunu da. Bırakmayalım çünkü.
Ha, Camille geldi diye dedim.
Tamam, sağ olun. Ultim vardı, gitmeyeceğim şimdi. Var bu arada. Irelia nerede? O beni korkutuyor.
Yo yo burada. Yani gelmesi lazım.
Bota dive bakabilirim belki.
Bot mantıklı, Nautilus top'ta.
Bilmiyorum. Buraya bir ufak yardım var mı ya? Smite'ım yok.
Yoldayım. Tek o. W'm var hala. Ha tamam, bunu keseriz. W'm var. Şunu keselim. Oo, çok iyi canı. Bravo canı.
Güzel. Bir oyun ya. Ben salmam daha bu oyunu.
Bitti bitti bitti. on stack oldum ya bir üçten.
Ekko'ya range verseler, Ekko girecek ölecek, bilmiyor herifler range.
Nautilus.
Range verse keseceğiz adamları. Bilmiyorlar beni.
Nice.
Alalım direkt. Hatta ikiye bile gideriz biliyor musun buradan? Koray.
Olur. Engelleyecek bir şey yok adamlarda şu an.
Bile gidilir.
Wave clear yok ya. Ekko da ölmüş. İlerleyen ultisi yok. Geldim ya, gir gir.
Trollüyor bunlar. Geliyorum Koray dive'a. Gel de kafanı kopartayım senin Irelia'ya.
Tamam, kafanı ikiye böleyim senin ben.
Hadi sakin ol ya.
Ben çok puan kaybettim ya. Onları geri, geri alacağım şimdi sabaha kadar.
<laughs>
Geri giden puanları alacağız şimdi ya. Bot side jungle çıkıyor Koray. Kuşlar.
Alacağım alacağım.
Aha ben yakalandım.
Bakalım kaç manamız dolacak? elli mana falan doluyor ya.
Tamam, ufak bir troll. Ekko'ya gitti, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok ya. Her türlü bir.
Ejder'e yetişirim. Rift deneyebilir. Belki Rift deneyebilir. Bounty varmış. Adam Rift'e başladı bu arada. Gördünüz mü onu?
Bunu kesiyoruz. T P'm var.
Rift alıyor herif. Tamam. Neyse ben topu tutayım.
T P atacağım oraya. Tapı tutsan ben oraya T P atayım.
Ama bayağı oldu başlayalı yanlış duymadıysam. Yani alıyordur şu an. Geç kalmış olabilirsin. Irelia da geliyor galiba. Ben de geleyim. Kaçıyorum ben de Koray. Uzaklardan geliyorum. Devam edelim ya oraya senin ultiyle. Olmadı. Okey. Hala gelirim bu arada. Şunu da kıstırırım. Yetişiyorum galiba. Şurada bak. Bıraktım sana.
Cana, cana binmedi ya.
Red var. Red'i alalım, oradan ejdere dönerim.
Otobüse.
Bota da bakılabilir.
Ben bota gidiyorum.
Botta da savaş var. M gelsin, döneceğim bota.
Bana bir şey olmaz.
Geliyorum, geliyorum. Hayır, dikkat et. Vayne kesebilir. Şuraya board geldi.
Koyun oğlum F F'i. Yormayın hadi.
Ha, bu da kaşınıyor ama ya. Ben bunu kesmeden rahat etmeyeceğim galiba.
Ultisi yok.
Okey. Aldık. Ejder'e dönemedik.
Bir de bizim çok.
Bu senaryolar hep kötü oluyor ya sonrası.
Nereye?
Senaryoların sonrası hep troll oluyor. Şurada bak. Ekko burada. Irelia burada. Yes. Yes. Senin T P'in yok değil mi Koray?
Yoldayım.
Ulti attı bu.
Sen ne çok vuruyorsun ya. Vayne'e dikkat et yeter. Ha.
Yani şu adamın ultisini falan var.
Hiç gerek yokmuş. Ölüyorsunuz mu? Geliyorum.
Bir tık öldüm evet. Yani kite'lamaya çalıştım ama bizim Aphelios flash atmadan ölmüş. O dedim ama ben o ejderi almayınca sonrası kötü oluyor. Kesin bir satış geliyor. Şimdi bayıldılar.
Ah be. Q Renekton'a değmedi.
Dünyanın shutdown'ını verdik. F F kolu geldi bir tane.
My bad, my bad.
Yok ya, bizim çoktan ejderi almamız lazımdı. Senin tapa çıkman normal. Kuleyi almamız gerekiyordu top kuleyi zaten. Biz trolledik burayı.
Baron mu yoksa ya bir anda? Neden olmasın? Base atıyor Ekko ile Vayne.
Reset alacaklar. Paraları var bu arada da alabiliriz var onu.
Ya da bir satış mı?
Lütfen inmiş olayım.
O ne indin lan öyle Koray?
Güzel güzel.
Aa, peki alabiliyoruz mu? Aphelios yeni geliyor.
Aldık aldık.
Adamı ignorelayalım bence, bitirelim bunu. Bitirmeyi oynayalım. Ama Aphelios'un tipe bak Koray.
Aphelios.
Diamond bir şey ya. Mind. Güzel kol. Bizimki gaza geldi.
Şimdi gidilebilir mid'e.
Ama dikkat et, bizimkiler yok.
Abo.
Çıkalım buradan Koray ya. Burası
Güzel oldu bir anda. Yamuldu o.
şey. Aa, wave'i tutmaya mı çalışacak o?
Camille geliyor, ben onu keseceğim.
Aynen. Aldınız değil mi onu?
At ulti işte, yorma bizi ya. Geliyoruz wave'le.
E ile korkutabilirim belki. Daha direkt girebilirim.
At onu.
Bir top wave var, bot wave geliyor. Bot kule daha mantıklı sanki ama.
Manası yok, manası yok, manası yok ultiye.
Ultim var Koray. Tam manam yetti. Bitirebiliriz bu arada ya.
Ignite öldüm mü? Aa, öldüm.
Endleyebiliriz sanki. Ne diyorsun?
T P atacağım.
Ya tamam. Benim manam yok. E'me saklıyorum manayı. Attım. Dur vurma, yazı yazıyorum kanka dur. Tam öldüm ben. Güzel Zhonya.
Öldük lan.
Hepimiz öldük.
<laughs>
Enti enti. Bizim Camille ölü müydü?
Hayır, emin değilim.
Ben yazı yazıyordum ya. Oyun bitti diye Janna'yı reportlayın diye yazı yazdım.
<laughs>
Onu da yazamadım zaten.
Koş kız.
Tamam ölmedi bari okey. Bota var mı Koray T P'in mipin ultim bir şeyin?
Yok.
Koşacağım ben bir Sanmıyorum onu kesebileceğini.
Keser ya. Çok da.
Aa kesti lan. Tamam o Ekko bayağı zayıf, onu da keser.
Anasas. Onu da aldım.
İyi bitirelim ya dümdüz. Ben reset almayacağım item için.
Mid, mide mide pinglesene mide, ben blue alıyorum. Dümdüz ya. Minyon falan ignore, direkt ulti atacağım.
Aynen Nexus açık zaten.
Bak orada yakalanacağım.
Vayne'in oto atak sesi geliyor bana.
O bug var ya şu anda.
Ha bu yo yo burada harbiden buradaymış. O yıllardır var bu arada. Baron'da falan vision yokken şey oto atak sesleri geliyor. Buna uçayım mı Koray?
Biz girdik girdik, go go go.
Vayne'e vurmamız lazım. Vayne'e vurun.
Lan beni kesiyor.
Eyvah.
Aa! Güzel.
Let's go!